Aman Allah'ım. Bir garip ses geliyor. Bugün 11 Aralık. Kadife'nin ikinci batın yavruları. Bu sefer ilk batında 2 yavru, bu sefer 5 yavru meydana getirmiş. Kadife kızımız. Çok tatlılar. Gidelim, Kadife yan yuvada. Nazikler yemeğini yiyorlar. Bu da bizim karga tavuğumuz. Ne haber Kadife? Afiyet olsun. Gözün aydın Kadife. Evet. Öbür büyük kızına Kadife kızıyor şu anda. Benim yemeğimi yeme. Benim yemeğimi yeme diyor. Değil mi? Bak bak dişlere bak dişlere. Kadife yakışıyor mu Kadife? Gariban nazik ne yiyecek Kadife? O da orada bak kafayı kıtlatıp duruyor. <laughs> Yazık ama. Çok yazık ama değil mi? Yazık değil mi Kadife? Kadife. Hepsini sen yersin oğlum Kadife. Kadife. Çok ayıp ama.